Muhammed, ha bu nedir?
Ne bu şimdi bu?
Onun tepesine çıkıp ne yapacağız?
Bizim gönlümüze.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Hoş bulduk canım.
YouTube'a bayağıdır video atmıyorum. Neden atmıyorum bilmiyorum. Bugün Gürcistan'a geldik. Benim bacanağım ve kuzenimle. Şimdi diyorlar ki bunun tepesine çıkalım. Ya ne yapacaksın ne orada? Allah Allah ya.
Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Ali Nino diye bir heykel varmış da. Ha ona gideceğiz. İç içe geçiyorlarmış. Benim çişim geldi ya. Nasıl vlog anasını satayım.
Sen böyle bunları mı koyacaksın?
Evet.
Hayır ya.
Çişim geldi de. Aa, yamaç paraşütü var şu an bak, bu cezbeder. Bak.
Taş kağıt makas kaybeden yapar.
Yamaç paraşütü mü? Bu havada mı?
Evet.
Ne nöbet abi?
Denize indiriyor ama. Denize indiriyor da gel bak göreceğiz şimdi.
Yani şu an gel gelip gördüğüm kadarıyla tek güzel şey bu sahilleri sanırsam.
Bak bak bak, bir tane daha kalktı abi.
Gelişememiş yani.
Oo, şurada da bir tane kalktı.
Gelişmemiş yani. Gerçekten gelişmemiş.
Kameraman al bakalım. Sana takayım bir tane mikrofon. Takayım sana da mikrofon.
Tabii.
Bacomla. Hop.
Bunlar bizimkilerden hızlı ha.
Bunlar pahalı scooter. Tamam.
Hayda.
Pet pet pet.
Vlogger olduk.
Vlogger olduk la.
Ya çok da sikim.
Lan ne yapıyorsun? Ama bu güzel. Kesinlikle buna binelim. Bunu tecrübe etmek istiyorum.
Ona mı?
Bak gemi de çok güzel. O büyük ihtimal çok...
Aa, Ali'nin orada lan bak ufacık amına koyayım, gözükmüyor bile.
Bir gel. Nerede?
Bak karşıda yolun sonu.
Tamam yürüyelim.
Hadi gel gidelim. Arkadaşlar burası e, Batum'un Ali Nino'sunun olduğu o şey büyük merkezi yeri işte. Geziyoruz. Burada sahil şeridi var. Bu bayağı çarşıya kadar gidiyor. Oteller moteller burada. Bak yapmamız gereken iki üç tane etkinlik var burada. Bir tanesini söyleyemiyorum ama bir tanesi <laughs> burada gezmek, şu Ali Nino. Baksana ufacık. Hiç gözüktüğü gibi değil.
Ben hala göremiyorum.
Bak karşıda la bak iki tane şey var ya.
Göremiyorum.
Anasının. Bu arada para bozacaksanız Gürcistan'a gelmeden bu işlerinizi yapın.
O iyi.
Gelince burada biraz durumlar, dengeler değişiyor.
Hopada.
Hopa'da yapabilirsiniz.
Ben göremiyorum bu arada.
Tam karşıda iki tane demir bir şey var bak.
Yıllardır ben bunu koskocaman görüyorum. Ben bunu böyle hayal etmedim lan.
Bir daha söyler misin?
Gerçekten yapacakları işi sikeyim ya. Ben, ben bunu göreceğim diye yirmi lira verdim.
Ha bu.
iki lira da bahşiş verdik.
<laughs> Taksi bu arada bize dedi ki siz on beş liraya götürürüm sizi dedi de siz zenginsiniz menginsiniz falan dedi bize. La dedim benim nerem zengin.
Öğrenciyim dedim.
Öğrenciyim dedim, adam anlamadı.
beş lira fazla verdi.
yirmi lira. Normalde on beş liraydı, yirmi lira verdik.
Oğlum bu çok kötü lan.
Çok ufak ama. Ha, normalde onlar iç içe geçiyor da. Ben onu bak şunun gibi bir şey bekledim değil mi, kocaman devasa.
Tamam onu biliyorum canım. Yemin ya tamam bu, bu biraz abartı olabilir. Bu kadar beklemiyor olabilirdim ama gerçekten onu büyük bekledim. Bu ne ya?
Evet, bu bayağı ufak çıktı bu arada. Şimdi size de göstereceğiz, yanına gidiyoruz.
Çünkü benim Ali'nin küçük.
Çünkü benim Ali ve Ninom biraz küçük.
Ama buna bineceğim. Bak bunu göster. Bu kesinlikle çok güzel ve devasa.
Şuna binelim denildi. Binelim kolu geldi buna.
Evet evet buna binelim.
Binilir mi?
Binilir.
Evet.
Ama bence çok üşürüz onun tepesinde ve benim çişim var.
Bırak lan sahtekar.
Aa, tuvalet varmış şurada, güzel. Aha, iç içe gidiyor galiba, yaklaştı biraz. Bak bak.
Ne oluyor biliyor musun?
Bak yaklaşıyor bak.
Biz mesela herkes altından çekiyor. Şimdi ben altından story atarken de bu büyük çıkacak.
Aha. Evet, büyük çıkacak zaten. Bunun olayı o. Şimdi telefonlarınızı çıkartın, bak iç içe geçiyor. Yakaladık o anı. Belki de bir saatte bir oluyordur ama.
Belki bence sen çek bunu, ben senden alayım.
Ali ve Nino. Bak şu an iç içe geçiyorlar. Hızlı çekimi aldım bu arada. Çakallık yapıyorum. Onu birazdan hızlandıracağım. Çok yavaş ya.
Tabii bu açıdan da baktığında devasa büyük görünüyor yine.
Ha. Değil o kadar da işte.
Şöyle baktığında.
Hadi geç artık. Kolum ağrıdı. Hadi be Ali. Ali geç geliyor. Ali gitti, Nino geldi. Şu, şu nasıl bir şey ya? Buna bilsek mi harbiden? Ama pahalıdır bence bu.
Çok pahalı olabileceğini sanmıyorum. Maksimum on
on beş lira mı ne?
Allah Allah.
lira diyecektim. on dört çarpı on beş lira olsa iki yüz lira. Bir şey değil. Sen az önce bahşiş verdin ona.
Kadın milleti adamın işi.
Kalbim, kalbim hala acıyor ona. Tamam da yeter.
Mutlu köpek. O ona, ona baktı güldü.
Bak şimdi gelin. Bak niye yaptım bunu?
Bunu birazdan senden alırız.
Ali Nino böyle bir şey. İç içe geçiyor. Arka arkaya bir şey oluyor bilmem ne. Görülür mü? Görülür. Daha büyük bir şey beklerdik ama değil.
Peki tadım videosu gelir mi tadım anı?
He, tadım videosu mu? Bir şey yok ki burada. Meyve var.
Tatlımsı bir meyve. Karpuz var.
Bakalım. Ee, buralarda oyuncaklar var. Şöyle devasa bir şey. Ya buna da binilir aslında da.
Gel pazarlık yapacağız.
Bilemedim. Pazarlık mı yapacağız?
Hmm.
Kaç para?
on beş lira ise diyeceğiz ki on lira.
Bakalım kaç paraymış. Ya bizi kim alabilir de?
Şaka yapalım diyeceğiz. Onlar ciddiye alabilir. Bu potansiyel var bu millette.
Oğlum bayağı büyük lan. Şşş, şaka yapmıyorum ha. Bayağı büyük.
Bayağı büyük. Gerçekten büyük.
Abi.
Ben
Yani benim bu zamana kadar gördüğüm en devasa şey büyüklük konusunda. Daha büyüğünü görmedim. Yani Türkiye'de
bakayım, vallahi büyük.
Türkiye'de de yok bu kadar büyüğü.
Yok. Dubai'de var bir tane çok büyük.
Görmedim.
Ha, onları galiba.
Ne dedim sana?
On, onları da şey e, bir işeyip gelsek mi ya on saniyede?
Yo yo gel gel. Çok süreceğini sanmıyorum.
Çok şişim ya. Onları.
Hi, three blitz please. <laughs> Şahane İngilizce konuşturuyorum ama.
<laughs> Evet. Arkadaşlar on lariymiş. Bence güzel. Yani on liraya okey. Okey.
Thank you.
Hadi gidelim. Ama bir tur galiba.
Ya bir tur gayet normal zaten. Çok O P.
Yani.
Yeterli. Üç kişi binebilir miyiz diye baktım, bineriz diye düşünüyorum.
Üç kişi bineriz herhalde.
Ama ben biraz kiloluyum. Sizi karşıma alayım, ben karşınızda olayım.
Gel geçelim hadi.
Dengeleyelim onu.
Merhaba. Bu. Hadi geçin bakalım, bismillah.
Hop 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 hop. Sen karşıya geç. Sen de karşıya geç.
Tamam. Arkadaşlar bindik. <laughs>
Yükseklik korkum var mı?
Benim mi?
Benim var abi de.
Bu o kadar bir şey yapacağını düşünmüyorum ya.
Güvenli hissettiğim yerde korkmam.
Burada
Benim yanım her zaman güvenli.
Ben uyu.
Ufa bas kardeş.
Yaşarken değil, uyurken.
Abi diyorum ki.
yaşaysın da bu hayatı.
Evet, Bakilerden Burak Bey. Şimdi hafif hafif yükselirken,
Gerginlik var.
Burada fotoğraf.
haf biz hafif yükselirken sizden şöyle bir Gürcistan hakkında kısa bir bilgiler alabilir miyiz?
Bir ufak gergoluk çıkabilir. Vallahi Gürcistan'a benim ikinci gelişim. Gürcistan sevdiğim bir yer. Haçapuri daha iyi yemedim çünkü McDonald's'ta kullandık hakkımızı. Karnımız doydu. Normalde benim isteğim burada sokak lezzetleri çekmekti. Çekemedim. Olsun, onu da çekebiliriz belki. Kurban Bayramı'nda bir daha geliriz Rize'ye. Olur ha. Bak olur bu. Bakalım tepeden Gürcistan nasılmış? Ali Mali kaldı bizim yanımızda şey gibi.
Şu an bize hafif hafif yükseliyoruz o arada.
Daha bak şu an Ali'nin hizasındayız. Yalnız baba bu bayağı büyük
Evet. Yok yok, çok fazla değil.
Bir şey diyeyim mi?
Korkulacak kadar değil.
Sen var mı yükseklik var?
İnsanlar hakkında Gürcistan'ı ne düşünüyorsun?
Gürcistan insanları kimisi tatlı, kimisi suratsız. Az önceki taksici mesela iyiydi. Adam mütevazıydı.
Evet. Mütevazi ve samimiydi.
Biraz o da turist gördü bizi, şey dedi. Hadi bakalım sizden dedi beş lirayı daha kopartayım ben. Normalde anlaştık onunla, dedik biz oradan buraya ne kadara getirirsin dedi, on beş liraya gider. İyi mi iyi tamam. Ondan sonra dedi ki sen dedi zengin dedi sen. Böyle yaptı sen dedi.
Evet.
Zengin dedi. Sen yirmi lira yirmi dedi.
Görmüyor.
Ben de dedim. Bak yemin ediyorum içimden geçen oydu. İnince vallahi yirmi lira verecektim. Bak Allah biliyor içime. Dedim ki amcadır. Hadi o kadar trafikte kaldı bilmem ne falan. Sonra adam da öyle deyince yani kendi tercihim olmasını daha çok severdim. Adamın demesi beni biraz vermemeye teşvik etti ama gene de verdim.
Buraya kadar anladınız mı?
Ekonomik olarak ama Gürcistan o kadar da iyi bir yer değil. Yani şu an hatta Türkiye'ye baktığında Türkiye Gürcistan'dan şaşırtıcı da olsa iyi kalıyor.
Değil, evet. Biraz fakir.
Her şeyini kaybet, neşeni kaybetme.
Dolar bazında dendi. Ona rağmen bile araçlara baktığında eski araçlar kullanılıyor.
Evet.
Onlar tercih ediliyor. Şaşırtıcı.
Peki gündemimizin dışında şuraya bir bakar mıyız ya? Şöyle.
Evet, yani şu ana kadar gördüğüm en güzel şey sahili diyebilirim. Gerçekten sahilleri güzel.
Şu an bayağı yükseldik. Daha da en tepeye çıkmadık.
Daha çıkmadık. Yani o yarısında mıyız?
Daha yarısındayız.
<laughs> O zaman ben bir yarısındaysak sorun.
Yarısındayız.
<laughs> Hayır hayır sakın.
Sall sallayayım mı?
Rica ediyorum.
<laughs> Kışkırtma.
O kadar da değil. Rica ediyorum.
<laughs>
Rica ediyorum. Ama lütfen. Yok korkacağımdan falan değil. Ama gerek yok.
Oğlum Ali Ali kalmadı lan aşağıda. Ali! Nino nerede?
Kalkma kalkma kalkma.
Sakin ol ya. Şu an en tepedeyiz lan.
Tamam.
Ananı sikeyim bu arada.
Çektin mi?
<laughs> Çekmedim. <laughs> Oğlum ayağa kalkınca.
Ben mi kalkabilir miyim?
Kalkma hayır.
Hayır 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 hayır.
Kalkınca dengen değişiyor çünkü.
Dengem değil. Ben <laughs> tırstım bu arada biraz.
<laughs> Şş, bir şey değil mi yalnız?
Biraz bir, bir buçuk. Bir bukle yani şu ufak bir tık.
Şu an daha tam tepesinde değiliz.
Şu an tepesine varmak üzereyiz.
Bir çıt yaptı. <laughs>
O tık da gelince tık infosunu da aldım şimdi.
Evet, şu an inişe geçtik.
Story çekmeye götüm yemiyor.
Durmadı dur.
Sıfır şaka. Yani şu an story çekme durmadı.
Durdu mu lan?
<laughs> Durmasın.
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
Ha vallahi deme gidiyor şu anda.
Dur.
Güzel bir story at ya.
Ben çekiyorum.
Sahile al.
<laughs>
<laughs> Sen kıpırdadıkça bir tık infosu geliyor. Yok ya biz fazla mı kasıyoruz?
Tonlarca metal altı üstü. <laughs> Gerçekten.
Çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Yani bilmiyorum o şu an kameranın açısında nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten yüksek.
Şey, e, buradaki kameraya oynayalım biz de. Şimdi arkadaşlar bakın burası gayet güzel ya.
Kalkmak.
Ver bakayım şöyle. Bakın Ali ve Nino aşağıda. Tamam mı? Bayağı yüksekteyiz. Muhammed burada. Güzel mi?
Biraz tedirginim. Biraz tedirginim.
Ya değil ya o kadar. Dönme dolap böyle.
Çok yüksek ya.
Manzara güzel. Aa, arkası da bayağı iyiymiş lan bu arada.
Aa evet oradan çeksene bir story çek. Ben kamerayı alayım. Bana bir tane story lazım şu an aşağısı.
Hah.
Kamerada o kadar yüksek diye görünmüyor ama.
Ali ve Nino'ya bak. Cüccük.
İndik. Oy, oy. Buradan iniş buradan galiba. Abimiz açsın. Kafaya dikkat. Hadi bakalım. İndik. Kerim kafaya dikkat et. Oy. Güzeldi bence. Gel bir değerlendirme yapalım. Ne diyorsun?
Güzel. on lira bu.
Ben değil mi? on liraya bence
Kimyasal olarak en fazla bu kadar uçuyorsun on liraya.
kesinlikle aynen öyle. <laughs> Enteresan, denenebilir bir Batum'a geldiğinizde.
Ya güzel, fena değil.
Şurada bir tuvalet var. Benim acilen oraya gitmem lazım da e, kapatıyorum şimdi, gene açarım bir yerlerde. Hadi be. Arkadaşlar şunu zımbırtıya bindik. Problem ama güzel. Fena da değil lan. on liraya yapılabilecek max aktivite de budur yani bu saatten sonra. Yapacak da başka bir şey yok. Şimdi nereye gideceğiz bilmiyorum. Bir sahil boyundan azıcık gezeriz. Sonra gece bizim düşeceğimiz bir yerler var da onları konuşursun. <laughs> Neymiş?
Hikayeyi öğrendim bu arada. Ali ve Nino'nun hikayesini gerçekten öğrendim.
Anlatsana burada gel.
Şimdi Ali ile Nino iki tane ayrı aileye mensuplar. Bu aileler birbirlerini sevmiyor. Klasik bir aşk hikayesi. Kavuşamayan bir ikili gibi düşün.
Çık.
Tabii bunlar her şeye rağmen yine bir araya geliyor. Sonra savaş başlıyor. Ali vatanı için savaşmaya gidiyor. Sonrasında ölüyor. Ve ortaya böyle bir eser geliyor.
Uyan Alim uyan uyan.
Uyan, uyanmaz oldu.
Aa. Aynen o şarkı işte baktığınızda.
Araya da böyle bir eser kalmış. Bu kadar.
Evet güzel. Enteresan. Gürcistan vlogu tam hızla devam ediyor. Evet şu an bir meydandayız. Şurada Poseidon'un götünü görüyorsunuz. Poseidon heykeliymiş bu. Tiyatro meydanı diyorlar buraya. Burası galiba tiyatro binası gibi bir şey. Aha gel buraya. Tiyatro meydanı diyorlar mamicim buraya.
Bu abi biri mi?
Bu abi kim biliyor musun?
Zeus değil.
Değil, Poseidon kardeşi.
Poseidon. Ha, çok iyi tanırım.
Zeus'un kardeşi. Poseidon heykeli.
Benziyorlar ama.
Foto mu? Ya çekeyim hadi.
Adam Cuma diyor daha sana.
Ver çekeyim abi. Estağfurullah biz de.
Titretme, beş altı tane çek.
Tamam.
Adamın sikini çekme ama. Sikine çıkacak.
Gözükmüyor zaten da. Al dayı. beş altı gözükmüyor ufacık zaten.
Sen nerede çalışıyorsun?
Rica. Ben İstanbul'dayım.
Yok yok ya, turist misin?
Turist geldik öyle gezmeye günübirlik. Rizeliyiz biz.
Hoş bulduk abi, görüşürüz.
Ha? Pazar. <laughs> Dayı diyor bizi foto çek ama siki çıkmasın diye.
İki diyor çıkmasın.
<laughs> Poseidon'un. Ya adam dalgaların kralı zaten, dalga adam da. Şimdi Batum arkadaşlar, buralar hep otel kasino. Yani buranın olayı o. Bilenler bilir.
Yani gerçekten bu Özgürlük Meydanı vesaire buralar güzel.
Çok güzel.
Buralara biraz özenilmiş, turistik alan yapılmış ama genel olarak ara sokakları falan gerçekten Meksika sokaklarını andırıyor.
Turistik. Evet.
Böyle gangsta yapısı var, bina, binaların böyle yapısı vesaire gerçekten biraz farklı.
Getto. Bayağı getto.
Kentsel dönüşüm henüz tamamlanmamış ama yapılmaya çalışan bir şehir gibi burası.
Evet. Bazı yerler kentsel dönüşümde.
Evet.
Mesela bak şu bina mesela bayağı eski bir bina. Nereden baksan otuz kırk yılı var. Balkonlar malkonlar bayağı ya çok iyi bir bina da.
O bina çok iyi bir bina şu anda buraya göre. Yani bir, birkaç tane örnek gösterelim. Gangsta havası veren binalar var burada.
İlk geldiğimiz yerde çarşının Merkez kısımlarında biraz daha aşağıda burayı bir üç dört beş kilometre içerilerde gerçekten çok kötü.
Evet.
Yani bilmiyorum kiralar ne kadar burada, asgari ücret ne kadar.
Yani az önce sorduğumda asgari ücret ortalama üç yüz dolar bandı diyordu taksici.
Öyle mi dedi?
Tabii tabii üç yüz dolar bandı bir asgari ücret var burada.
Lari'ye vurduğunda kaç yapıyor acaba?
on dört ile çarp.
on dört lari üç yüz dolar T R'de kaç yapıyor?
Yani otuz kırk iki. İşte T L'de ne kadar yapıyor? Şu anda otuz sekiz, yedi bin iki yüz, on bin küsür.
yüz dolar üç bin sekiz yüz des. on bin lira.
Yani bizim hemen hemen değersiz diyoruz ama yarısını alıyorlar.
Yani. Tabii. Ama şey ona göre yani adam gidiyor burada at, ya şöyle at,
Hayır. Gıda mesela yemek, yiyecek, içecek sektörü Türkiye ile aynı fiyatta. Biz burada.
iki, McDonald's'tan örnek vereyim.
Tamam.
İki kişilik menü elli liraydı. İçinde içeceğin var, işte nugget'ı var, osu var, busu var.
yedi yüz T L ortalama üç yüz elli T L bandında bir kişinin bir öğünü.
Tabii.
Yani Türkiye'de de bu fiyatlara yiyebiliyorsun.
Aynen öyle. Aha burada bir şey var. Protesto var. Protesto var. Gürcistan protesto. Bir şeyler var burada. Bir şeyi protesto ediyorlar. Avrupa Birliği ile alakalı bir şeye benziyor.
Evet, Avrupa Birliği bayrağı.
Avrupa Birliği bayrağı var şurada abimizin elinde. Bir de Gürcistan bayrağı var. Yani Türkiye gündeminden de pek farklı değilmiş açıkçası.
Evet evet.
<laughs> Her yerde bir protesto var.
Ya ben geldiğimden beri gözlemlemeye çalışıyorum bazı şeyleri.
Eylem. Şöyle mi gitsek? Biraz canlı geldi bana bu sokak.
Tamam, geçelim. Mesela A V M'ye de girdik. Üst tekstil piyasasına baktık. Tekstil piyasasında ortalama bir mop trench tarzı şeyler iki bin iki yüz T L'ye falan tekabül ediyordu. Yani giyim olarak da ucuz değil.
Evet. Giyim olarak tabii canım.
Gıda olarak, giyim olarak ucuz değil. Yani şu ana kadar gördüğüm ucuz olan tek şey araç. bin beş yüz dolar, iki bin dolar bandında ortalama Türkiye'de binebileceğin standart üç yüz bir Peugeot tarzı araçlara sahip olabiliyorsun.
Araç fiyatları biraz evet. Bunlar da Avrupa Birliği'ne mi girmeye çalışıyor? Onu bilmiyorum. Gerçi her yerde Avrupa Birliği bayrakları var ama. Ha, Avrupa Birliği'ne mi Gürcistan? Bunu yorumlarda yazın. Biz biraz cahiliz bu konuda. Oo bak şu kilise çok iyiymiş. Şurada da bir heykeller var. Şimdi onlara çevireceğim size. Evet şimdi şöyle bir meydana geldik. Bardak mısır, işte oyuncak, tespih falan. Bakın şöyle oteller mevcut. Burası güzel bir meydan.
No, thank you.
Şurada bir kilisemiz var. Şurada da yine bir heykel var. Heykelcik. Oo bu meydan baya güzel. Fotoğraf fotoğraf çekiliriz burada.
Canlı müzik var sanırım.
Aa prenses. Neymiş bu? Casino. Tövbe estağfurullah. Sokak sanatı. Arkadaşlar merak ettiğim bir şey var. Şurada sale yazıyor. Satılık. Aa çocuk düştü. Şurada satılık diyor. Koca kilise mi satılık acaba? Anlamadım. Kilise mi bu?
Kilise.
Kilise değil mi?
Kilise. Ama kilise satılık değil tabii ki.
E ama niye sat?
Altında ticari dükkanlar var. Belki onlardan herhangi bir tanesi.
Hayır ev sat. Aa burası bence otel kanka, kilise değil. Kilise eski bir mimariyle otel burası.
Evet, haç da yok gerçi.
Evet haç da yok.
Ama yapısı gerçekten kiliseyi andırıyor.
Belki es evet andırıyor. Es eski bir şey, ne dönemi eseri olabilir bu bilmiyorum ama Evet ama çok şık duruyor.
Biz ondan aldandık. Eski bir yapı.
Ha, King Hotel. King Hotel diyor bak.
Otel değil mi? Yok gerçekten buralar farklı. Yani diğer yerlerine nazaran buralar farklı. Buralar daha gelişmiş, daha...
Hoşuna gitti mi?
Buralar güzel evet. Buralar... Buraya gelmeden önce gerçekten beğenmemiştim. Hatta söyledim. Yani Gürcistan'ın öyle bir girişteki bir yapısı var ki insan kendini güvende bile hissetmiyor.
Kasvetli. Kasvetli biraz evet.
Yani bir güven duygun zedeleniyor buranın girişinde ama buralara geldiğinde tabii biraz daha farklı oldu.
Kesinlikle öyle. Evet, özenilmiş.
Her yerde sürekli kasino var buralarda zaten.
Yani Gürcistan'ın biraz da olayı o. Karadeniz turu artı Gürcistan deniyor genellikle Türkiye'dekiler.
Gibi.
Şeyi tatili yapanlar iyi bilir. Diyorlar ki
İşte güzel caddeleri yok mu acaba bu meydanların dışında?
ya kesinlikle vardır da nerededir bilmiyorum. Şurada güzel bir Rolex bayi de var. Gel bakalım bunu bir şöyle koyalım. Azıcık burada muhabbet edelim.
Şu an tam Özgürlük Meydanı'nın oradayız.
Şimdi arkadaşlar biz nerelerdeyiz?
Az önceki sahneyi kameraya almak isterdim ya.
Az önce şöyle bir olay yaşandı. Bir tane e, durakta çalışan bir kardeş vardı. Geldi. Türk müsünüz gibi bir şey dedi siz.
Yok, Türk olduğumuzu direkt anladı o bizim.
Me- merhaba, merhaba, merhaba gibi bir şey dedi.
Merhaba dedi.
Ondan sonra beğendiniz mi dedi Gürcistan'a.
Doğru.
Ee, sonra biz de öyle böyle dedik.
Gürcistan'ı beğendiniz mi gibi cümle kullandı.
Nereden dedi? İstanbul dedik. Aa, ben dedi yaşadım İstanbul'da yedi yıl.
yedi yıl.
yedi yıl yaşadım dedi.
Aksanı falan zaten tam buralı ama çok tatlı bir aksanı vardı.
Evet. Ne dedi?
Samimi biriydi.
Topkapı'da yaşamış. Taksim'de biraz vakit geçirmiş.
Taksim'de yaşıyordum dedi.
En son Bağcılar dedi. Aa dedik Bağcılar. Biz de dedik Bağcılar'a yakınız dedik. Ha biliyorum biliyorum üst taraflar dedi.
<laughs>
Bir şeyler dolu dedi. Şey tutuyor. <laughs> Birkaç satıcı arkadaş da denk gelmiş de o anısıyla yakalayamadık onu.
Birkaç satıcı arkadaşlar hakkında bahsetti. O, o anı yakalamak isterdim ya.
Güldürdü ama bize. Bir tebessüm ettik yani.
Komik bir an.
Şimdi yer bakıyoruz arkadaşlar gezmek için. Nerelere gidilebilir? Şimdi biz neredeyiz? Biz buradayız. Böyle gidebiliriz. Buralar biraz daha şey. Sarı yerler her zaman turistik yerlerdir.
Google'dan.
Su Aa Square diyor, meydan diyor.
Bütün caddeleri bilmiyorsun.
Tamam la buradan.
Evet orası işte.
Batumi meydan. Batum meydanı.
Tamam, o tarafa doğru gidelim.
Batum meydana geçiyoruz şimdi. Oy aha. Şimdi
Vuruluyorum. <laughs> Duydun mu?
gel gel. Gel söyle kameraya söyle gel.
Gel gel. Nerelisin?
Nerelisin?
Atın işi gel gel.
Abi, abi sen YouTuber misin?
Gel.
O YouTuber.
Adın ne? Bir şey olmaz da hatıra. İyi tamam istemedi.
Peki.
Oğlum daha demin bir şey
Görüşür. Aa, yüzünü göstermiyorum oradan söyle. Az önce dediğini bir daha söyle.
Bu memleket size ya bize dar gelecek oğlum.
Helalim var senin ha. <laughs> Görüşürüz.
Kankim gördün mü hareketleri?
Abi sen YouTuber misin?
Bakilerden Burak deseydin.
<laughs>
Bu memleket ya size ya bize.
Ya bize dar gelir abi.
Ya maalesef ki böyle bilinmemiz kötü.
Ha şapuri var ha.
Haçapuri mi?
Şu an hiçbir şey yiyecek durumda değilim ben ya.
Evet ben de. Çok tokum.
Oo.
Evet bakın. Her tarafta exchange büroları. Kaçtan bozuyor? Orada yazmıyor.
sıfır altmış dokuza seksen beş. Burada makas çok fazla.
Burası biraz pahalı.
Yani biz daha iyi bozduk.
Biz daha iyiye bozduk. Biz de içeride bozduk da yani bizimki daha iyiydi.
Hopa'da bozmak sanırsam daha mantıklı.
Gerçekten buraya gelecekseniz Hopa'da bozmak daha mantıklı bir hareket. T L'nizi Hopa'da boz... Aa burası çok güzelmiş lan. Ne bu? Whiskey House. Ha. Şimdi geldik ara sokaklarındayız. Ha böyle geziyoruz. Sağda solda bir yerler var. Şöyle publar var. Güzel.
Biz böyle bir yerde e, daha önce geldiğimizde oturmuştuk.
İnsanlar.
Ya her yer birbirine benziyor ki arkadaş. Anam.
Hop hop hop.
Bak şöyle göstereyim. Buralar falan hep. Gene o meydana gidiyoruz gibi. Yemek yemeyeydik buralarda tadardık bir şeyler.
Yok ya, buralarda bir şey tadamam ben, korkarım.
Dayı masaj.
Evet, burada masaj salonları çok fazla.
Evet. Bu sokaklarda biraz var.
Bu otelde yapılan bir şey değil mi ya? Otellerde daha köklü değil mi?
Ya buralarda köprü altı da tam masaj salonu da değil buralar.
Ciddi misin?
Evet. Yani masaj adı altında.
Karım. Karım beni siker. <laughs> Buradan uzaklaşalım.
<laughs>
Uzaklaşalım abi hemen.
Biz sanki buraya daha önce geldiydik. Gelin buradan aşağı inelim ya. Oradan bir şey yok. Nereye geldik Mami?
Yani şu an tam istediğimiz yere geldik. Zaten bunun için gelmiştik de diyebilirim bir tık.
Evet. Şimdi ee, bir yere gideceğiz arkadaşlar. Arkamda görüyorsunuz şurada. Oralar
Yasa gereği maalesef ki biz videonun devamını etmek istesek de edemiyoruz. Burada sonlandıracağız.
gösteremiyoruz bazı yerleri. Merakımızı gidereceğiz. Bir bakacağız içeride ne var ne yok, ne dönüyor öyle. Bildiğimizden değil de bakacağız.
Bakalım.
Şimdi A V M'ye geldik. Buradan bir ufak çanta alacağız ama burada videoyu kapatacak. Aha. Adam dedi ya Rus turistler problem diye. Gerçekten problemmiş.
Gerçekten öyleymiş, evet.
Evet.
Ya buradaki taksiciler ama gerçekten ben sevdim ya.
İyi iyileri var. Bize
Son, sonuncuya kadar ön yargılıydım da sonuncudan sonra sevdim.
Bize ikidir iyi taksici denk geldi. Adama dedik ki işte e, IQOS sigara bunun dedik şeyini nereden bulabiliriz? Adam bizi direkt menbaına götürdü. İçeri bizimle geldi. Anlattı bunu bunu istiyorlar diye. Orada ticaretimizi yaptık.
Peki orada dikkatini ne çekti? Arabayı falan kapatmadı. Kontağı üstünde gitti. Türkiye'de git yap bunu.
Evet, kontağı üstünde bıraktı. Arabayı çekti sağa. İndik gittik direkt aldık geldik.
Demek ki bizim bizim oraya nazaran burası daha güvenli diyebilirim.
Bir de şey, şey diyor, big problem diyor. Trafik big problem. Aa, gerçekten de burada büyük bir trafik var.
Evet. Onu İstanbul'a getirmek lazım.
Yani
Ya taksiciler de çok tuhaf ama araçlar böyle korsan taksi gibi, hiçbir şey de anlayamadım o konuda ama güzeldi.
kişi Uber gibi yapıyorlar biraz.
Mesela e, taksi konusunda fiyatlar da gayet uygun. İstediğin yere, örnek veriyorum yirmi otuz dakikalık bir mesafeye on liraya on beş liraya gidebiliyorsun.
on beş lira evet. Adam on beş lira dedi, ben ona mesela yirmi lira verdim. beş lirayı istiyordu.
Çok mutlu oluyorlar.
Yok dedim abi kalsın. Thank you, thank you diyor işte.
Yani onlar için gerçekten beş lira on lira kötü paralar değil.
Teşekkür ederim. beş, beş lira evet. Gerçekten öyle.
Türkiye'de on lira yüz kırk T L gibi düşünebilirsiniz.
Arkadaşlar yağmur başladı. Biz biraz A V M gezeceğiz. İşin esprisiydi az önceki dediğimiz. Aralarla işimiz yok bizim.
Lan kime espriyi?
Ya kime espri la? Şimdi biraz A V M gezeceğiz. Alacağımız birkaç parça bir şey var. Onları da alacağız ama daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Böyle bir anı vlogu yaptık Gürcistan bacanağımla birlikte.
Evet, böyle güzel bir oldu. Umarım yenileri ve devamları gelir. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ee, bak bu YouTuber oldu ha. Şş, ey, abone olun da görüşürüz. Allah'a emanet. Ciao bella.